Hediye. Bana net bir şekilde Aslım sana emanet dedi. Aslım senin öz kızın. Benim yerimde kim olsa düşünür. İnsan rastgele birine evladını emanet etmez ki.
Bak, ben kendimde değildim. Gözümü açtığımda seni gördüm. Öleceğimi düşünüyordum. Ne bileyim, o anda öyle söyleyiverdim işte.
Aslım'ı bana emanet etmek o an mı aklına geldi? Sanki bir şey diyecektin. Aslım sana emanet çünkü dedin ve sonra bayıldın. Çünkü ne? Hediye, ben bunu bilmek istiyorum.
Çünkü söylediğim şeyler işte. Çünkü seni seviyor, sana saygı duyuyor. Ve böyle daha doğru olacağını düşündüm o anda, bilmiyorum.
Hocam.
Hoş geldin Aslım.
Siz de hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Annen nasıl oldu diye merak ettim. Sonra görüşürüz.
Aa, Tarık hocam nereye? Çay getirmiştin.
Başka zaman. Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.
Hoş geldin babacığım.
Hayırdır Tarık? Ne oldu? Şu okuldaki spor salonu mevzusu mu?
Senin sorunun ne? Ha? Zavallı bir kadını bilip bilmeden hırsızlıkla suçlamak nedir Sibel? Hem de insanların önünde. Bağıra çağıra. Aynını bir başkası sana yapsa ne olur? Hiç düşündün mü? İnsanlara böyle davranamazsın. Anladın mı?
Tarık'cığım bir dinle.
Bundan sonra hareketlerine dikkat edeceksin. Kendini istediğin kadar rezil edebilirsin. Ama benim ve kızımın adını kirletmeye hakkın yok. Anladın mı? Dikkatli olacaksın.
Beni ne hale soktun görüyor musun? Yerin dibine girdim. Elin hırsızına rezil oldum. Dua et. Dua et küçük hanım. Bu işin sonu iyi bitsin.
Anne, anneciğim bak lütfen sakin ol. Hem sen demedin mi Aslım'ı bu şekilde avucunun içine alırsın diye? Babama sinirlendin diye oyunumuzu bozma ne olur. Hem biliyorsun Sibel Toş, babamın siniri çabuk geçer.
Evet. Senin mutluluğun için katlanıyorum papatya. Unutma.
Babacığım, biraz daha sakinleştin mi?
İyiyim bir tanem, gel. Annenin yanında sakin kalmak kolay değil ama iyiyim. Hala aklım almıyor. Sen tut, bir insana herkesin içinde hırsız diye iftira at. Hiç olacak şey mi bu?
Baba, aslında annemin bir suçu yok. O da kendince haklı sayılır. Düğmelerin çalındığını anlayınca sinirlendi tabii.
Kızım, kol düğmeleri nereden çıktı?
Ozan bana verdi.
O nereden bulmuş peki?
Aslım'ın babasından. Adam cidden hırsız çünkü. Eve gelip düğmeleri çalan o. Ozan adamdan düğmeleri alıp bana verdi. Aslım rezil olmasın diye konuyu kapatalım dedi. Babasının yaptıkları yüzünden kendini kötü hissetmesin diye.
Sonra?
Sonra işte annem çıldırınca düğmeler çalındı diye ben araya girmek zorunda kaldım. Mecburen yalan söyledim. Evde buldum dedim. Bir adamın pisliği yüzünden bir ailenin perişan olmasını istemedim.
Aferin kızım. Aferin Berçin'im. Senden de bu beklenirdi.
Ne diyorsun? Bana yardım edecek misin?
Ben sadece çok şaşırdım Berçin. Şimdi sen Ozan'la sevgili olmak için benden yardım istiyorsun.
Aynen.
İyi de ben ne yapabilirim ki?
Ya ne bileyim. Ona benimle ilgili güzel şeyler söylersin. Daha çok vakit geçirmemizi sağlarsın. Böyle şeyler işte. Hem zaten Ozan'la biz bir baş başa kalsak olacak bir şeyler ben hissediyorum.
Anladım.
Ne oldu? Pek hoşuna gitmedi galiba. Bir sorun mu var?
Yok, ne sorun olacak? Ben sadece böyle şeylerden pek anlamam. Hani insanları birbirleriyle yakınlaştırmak, sonra... bilmiyorum işte. Ben yapamam.
Ha anladım. Senin niyetin yok. Ya benim mutlu olmamı istemiyorsun? Ya da aklında Ozan'la ilgili başka şeyler var.
O ne demek şimdi? Yok öyle bir şey.
O zaman bizi birbirimize yakıştırmıyorsun.
Yok. Ya Berçin dedim ya. Ben bilmiyorum, anlamam böyle şeylerden. Ama senin için elimden geleni yaparım.
Ciddi misin? Ozan'la sevgili olmamıza yardım eder misin?
Tabii. Madem bu kadar istiyorsun.
Biliyordum. Canım arkadaşım. Neyse benim gitmem lazım. Görüşürüz. Bu iyiliğini asla ama asla unutmayacağım.
Yok Berçin, bir sorun olduğu için değil. Sadece teşekkür etmek için aradım. Bu son olayda Aslı'nın babasıyla ilgili yaptığın gerçekten çok olgunca bir davranıştı.
Nasıl yani? Ben hep saçmalıyorum diye mi böyle bir şey söyledin?
Hayır, ne alakası var? Sen her zaman ince bir kızsın. Sadece bu son olayda Aslı'nın babasıyla ilgili sırrı saklaman, durumu idare etmen çok önemliydi. Senin yerinde bir başkası olsa bu kadar düşünceli davranmayabilirdi.
Bilmem ki. Yani ben doğru olan budur diye düşündüm. Sonuçta babası hırsız diye Aslım'ı cezalandırmak gerekmezdi. Haksız mıyım?
Haklısın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Biliyorsun. İstediğin zaman yanındayım.
Bunu bilmek güzel. Görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkür etmek için aramış canımın içi.
Beni rezil ettiğin için mi?
Anne saçmalama istersen. Farkındaysan Ozan beni aradı ve çok güzel şeyler söyledi. 2 dakika, 2 dakika bırak da şu mutluluğun tadını çıkarayım. Hem biz de bunu istemiyor muyuz zaten? Ozan'la benim yakınlaşmamı.
Beni yerin dibine sokmadan yapsaydın daha iyi olurdu. Ama neyse. Sonuçta işe yaramış belli. Bana bak. Sakın bu iletişimi koparma.
Asla.